Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fıstığı yapıyorum. Fıstığı çok mu seviyorsunuz? O zaman yapayım. Bitecek. Fıstığı çok bitici. Önce çilek yapalım. Çileğimizi karıştırdık. Buraya koyalım. Ondan sonra burada pişmiş. Bu bizim fırınımız. Önce suyu yemeden çileği yiyeceğiz. Önce siz yiyin arkadaşlar. Önce maşa. Önce de siz. Çileğimiz bitti. Şimdi onu buraya koyalım. Bunu yiyelim. Maşacığım al. Çok güzelmiş. Önce de babamı yiyelim.
Teşekkür ederim.
Nereye gitti bu? Aa, oradaymış.